Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Aşırı sıcak hava, çok nemli. Şu an suratımdaki parlamayı görüyorsunuz. Neyse, bu 2-3 günlük bir vlog olacak diye düşünüyorum. Sueda bize kalmaya geldi 4-5 günlüğüne. Aşağıda şu anda hazırlanıyor. Bugün de Akyaka'ya gideceğiz. Dün de Aqua Park'a gittik Fethiye'de ve aşırı eğlendik. Şu an yanımda Elif var. Niye çıkmıyorsun videoya?
Sonra konuşuruz arkadaşlar.
Tamam. Plaj çantamızı falan hazırlıyoruz. İlk önce Azmak'ta tekne turu yapacağız. Sonrasında da Akyaka'da denize gireceğiz. Akşam da eve gelip yemek falan yiyeceğiz. Dün aşırı güzeldi ya Luna Park. Ay Luna Park diyorum, Aqua Park'a. Aşırı keyifliydi ama çok fena yorulmuşuz ve aşırı yanmışız. Özellikle Sueda çok yanmış. Ama inşallah bugün daha da iyi olacağız. Yorgunuz ama çok güzel uyuduk. Sabah da benim mükemmel bir sandviç tarifim var. Refika'nın mutfağından görmüştüm. Bahsetmiştim önceden, biliyorsunuzdur. Onu yedik. Bunu da yapma sebebim gerçekten aşırı sıcak. Neyse, şu anda hazırlanıyoruz. Bunu da Sueda'nın annesi bize göndermiş ve çok sevdim yani. Bence çok tatlı oldu. Yakışıyor bana böyle şeyler. Kendimi övüşüm şaka mı? Neyse. Altımızda mayo var. Direkt denize gideceğimiz için üstüme de böyle şortalon ve şey giydim. Yelpazemin büyüklüğüne bakın. Eminönü'nden 200 liraya aldım. Ama kocaman yani. Aşırı büyük. Küçükler bile daha pahalıydı Flying Tiger'da. Ama umurumda değil. Bunun deseni de kötü sayılmaz yani. Kısacası güzel bir video olacak diye umuyorum. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz Akyaka'ya doğru. Saat bu arada 3 ve aşırı sıcak. Sıcaklıkla geriliyoruz. Hiçbirimizin birbirine tahammülü yok şu anda. Herkes hemen varalım da oturalım istiyor. İlk önce Azmak turu yapacağız. Sueda 2 sene önce yapmış zaten Azmak turu. Hatırlıyorsundur diye düşünüyorum.
Evet, hatırlıyorum ama çok gergin anlardı, hiç boşver.
Hadi ya. Tuğba ile Elif hatırlamıyordur bence. Biz çok küçükken yapmıştık ama ben geçen sene yaptım yine. Ve aşırı güzeldi yani. Size zaten çekerim. Sonrasında da Akyaka'da yol kenarlarında böyle küçük gizli, Akyaka'nın gizli sahilleri var. Orada denize gireceğiz. Evet Seda, nasıl gidiyor tatilimiz?
Çok güzel gidiyor. İkinci gün bugün dolu dolu.
Evet.
Akşam gelmiştik çünkü. Geçen sene de bu sıralar buradaydım ve bu sene de buradayım.
Direkt 17 Temmuz'da gelmişti.
Çok güzel geçiyor. Dün biraz kötü yandık ama olsun.
Evet.
Çok güzeldi. Aşırı eğlendik.
Dün aşırı güzel. Tuğba ile Elif kazanın içinde kalmış. Ve Elif cebelleşmiş, ayağa kalkmış.
Evet. Hatırlatma. Hatırlatma lütfen, hatırlatma.
Simitle kayıyorlar. Simitten inmiş. Elif kendilerini çekmiş.
Akıntıya karşı bizi çekti.
Tuğba oturmaya devam ediyor. Akıntıya karşı çekmiş. Aşırı komik. Biz de Sueda'yla ağzına bakıyoruz şeyin. Kaydıran 5 dakika boyunca gelmediler.
5 dakika falan sürdü yalnız zaten.
Şoförlüğü bir Tuğba bir ben yapıyoruz. Dün giderken Tuğba kullandı. Hem ilk defa Fethiye'ye kullanmış oldu. Alıştı. Dönüşte ben kullandım. Şimdi de Tuğba kullanıyor. Belki dönüşte de Tuğba kullanır. Tuğba kullandığı zamanlar ön koltuğa Elif oturuyor. Biz Sueda ile arkaya oturuyoruz. Ben kullandığımda Sueda ile biz öne geçiyoruz. Öyle bir taktik geliştirdik. Ama Tuğba ile Elif daha çok gidiyor önde. Ama biz arkada prensesler gibi gitmek de güzel. Ortamızda da bu arada plaj çantası var. Arkası dop dolu çünkü. Bir sürü kamp sandalyesi aldık.
Bence kesin bulmalı olsun.
Evet arkadaşlar, biz Akyaka'ya geldik. Ve şu anda Motto diye bir kafede oturuyoruz patisserie kısmında. Akyaka'nın iç kısmında buranın normal kafe kısmı var. Burası patisserie diye geçiyor ve tatlılarını yedik. Az önce gösterdim zaten. Çilekli turta aldık. Bir de Dubai çikolatalı cheesecake aldık ve aşırı güzeldi. Ben çok beğendim ikisini de. Doğru, artık Antep fıstığı görür görmez Dubai diye isim geliyor. Dubai çikolatalı değil, Antep fıstıklıydı. Üstü ortası çikolatalıydı. Göstermiştim. Kahveleri güzel ama lattesi biraz hafif. Onun için biz flat white almıştık. Sueda lattesi biraz sütlü dedi. Eğer gelecek olursanız flat white'ı daha güzelmiş. Latte'ye daha çok yakın yani. Turu yapacaktık, Azmak turu, ama o kadar kalabalıktı ki yani ve sıcakta bekleyecektik. Biz de ilk önce kahve içelim, ondan sonra turu yapalım dedik. Ve Sueda da 2 yıl önce yaptığı için yine sıra olursa belki yapmayız bile. Sadece Elif hatırlamıyor çünkü şu anda Azmak'ı.
Evet.
Böyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Değerini anlamaya başladım.
Benim manzaram dağ manzarası gösterdim.
Sen ilk sezonu tekrar izle bir.
Sueda'nın manzarası arkada deniz manzarası. Çok güzel bir kafe, çok beğendik. Öyle ama aşırı sıcaktı. Az önce su akıttık yani ter değil su akıttık bildiğiniz. Yapma.
Bu arada ben de az önce bayağı konuştum ama Tuğçe Hanım kamerayı açmamış arkadaşlar. Yani kendi kendime açık değil mi eminiz.
Evet, açık.
Kendi kendime konuştum yani bayağı bir. Dedim ki Muğla çok sıcak ama çok güzel. Muğla'yı çok sevdiğimi söyledim. Her yere o kadar yakınız ki Muğla'da, bu çok güzel bir şey. Gerçekten her yerin ortasında yaşıyoruz. Her yere yarım saat, maksimum 45 dakika uzaklıktayız.
Ne teorisi?
Çok güzel bir şey. Yani dün 40...
Bir de söyle bir dakika.
Bir dakika, dün Fethiye... Ya 45 dedim yine. <laughs> Dün Fethiye'deydik, bugün de Akyaka'dayız yani. O kadar her yerin ortasındayız. Bu çok güzel bir şey.
Videonun başlığını şeye koyacağım. İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Dün video çekseydim mesela Elif ve Tuğba fincanda kaldı yazardım ve muhteşem bir başlık olurdu.
Evet.
Çok
Bu arada o fincana bazı insanlar kazan diyor.
kazan, fincan her neyse.
Çömlek de. Bir de tuvalet de diyorlar.
Çömlek olmadı da. Olmadı. Gerçekten çok travmatik anlardı arkadaşlar. Benim bizi çekmeye çalıştığım anlar hayatımda asla unutmayacağım anlar. Tuğba ablam orada simitte yatıyor. Ben böyle bizi çekmeye çalışıyorum yani.
Neyse çok travmatik anlardı. Neyse ben teoriyi çok merak ettim. Kapatalım.
Şey teorisi bu arada. The Summer I Turned Pretty'nin yeni sezonu geldi ya, yani iki bölüm yeni sezon bile sayılmaz. Onu izledik de biz geçen akşam The Summer I Turned Pretty gecesi yapıp fotoğrafları şuralara koyarım. Görürsünüz size. Çok eğlenceliydi. Yeni iki bölüm yorumlarını yapın şimdi Tuğba ile ve Sueda yorum yapsınlar.
Ben hazırladım.
<laughs> Bali Beli diye bir şey var ya. Bali'ye giden insanlar zehirlenip Bali Beli oluyor. <laughs> Beli salak.
Çok salak. Ben en başından beri doğru yolda olduğum için kendime gurur duyuyorum. Öncelikle bunu söylemeliyim.
Ben ilk başlarda Team Conrad'tim. Sonra Jeremiah'ya döndüm. Şu an kesinlikle ama kesinlikle Team Conrad'im. Zaten izlediyseniz eğer ne kadar geri zekalı olduğu anlarsınız. Şimdi eğer izlemediyseniz bir 10 saniye falan atlayın, spoiler vereceğim. Şu kızın abisi kaza yapmış. Jeremiah kızı aldatmış. Yüzüksüz bir şekilde hastane dışında evlenme teklifi yapıyor ve Belly bunu kabul ediyor.
Neyse ben spoiler alert diye şey yaparım.
Saçmalığa bakar mısınız? Bir tane de şey okudum. Teori okudum burada, bunu dinleyin. Steven ölüyor.
Steven kim?
Steven kardeşi. Steven ölüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı teori...
Sahnesinde Steven yok.
Hayır.
O yüzden de insanlar şey
Ben de gördüm. Ben de öyle bir şey gördüm.
diyor işte Steven ne diyordu insanlar, dur. Steven öldü. Hani belli dedi ya işte hayat çok kısa, sevdiğin insan ne oldu diye. O yüzden Conrad'ı seçti Jeremiah'yı bırakıp. İşte abisi öldükten sonra farkındalık geldi. O yüzden Conrad seçti diyorlar. Steven ölmüş olabilir.
Steven ölürse bence bir tane daha trajediyi kaldıramaz bu sezon abi. Suzanna mıydı o neydi? O da öldü sonuçta. Ama Conrad'de olur kesin. O kesin yani. Sonuçta kitapta öyle. Kitabı değiştiremezler. Arkadaşlar Jeremiah gerçekten kötü biri. Belly de bir tık sorunlu bence. Yani neden kabul edersin ki abi? Yani seni aldatmış bir insanın evlilik teklifini.
Neyse buralar hep spoiler diye size uyaracağım, merak etmeyin.
Çok kötüydü. Neyse.
Bu arada dün Danla Bilic'e benzettiler. Zaten beni Danla Bilic'e benzeten 5. insan olabilir. Bence benzemiyoruz.
Bence de benzemiyorsunuz.
Belki vibe olarak benziyoruzdur ama bence benzemiyoruz.
Vibe olarak eski haline benziyor.
Mor perde. <laughs>
Şimdi
Evet arkadaşlar, biz şimdi denize gireceğimiz yere geldik. Akyaka'da biraz ilerledikten sonra sol tarafta kamp yeri var kocaman. Orada böyle küçük bir plaj var. Taşlık bayağı alan. Oraya geldik. Ama aşırı rüzgarlı deniz, aşırı dalgalı. Şu an saat bu arada 6, 6'yı 10 geçiyor. Biraz güneşin etkisi geçsin diye düşündük. Çünkü dün o kadar çok yandık ki yani dünden sonra biraz daha az güneşte girmek istedik. Şimdi kızlar güneşleniyor. Ben de güneşleneceğim. Size Ay güneşleniyor diyorum.
Güneşleniyoruz.
Güneş kremi sürüyorlar işte.
Kremleniyor.
Güneş kremleniyorlar. Çok güzel bir gölge bulduk. Buraya kurulduk. Yanımızda da dolma var. Annem ilk gün dolma yapmıştı. <laughs> Dolma yiyeceğiz. Biz önceden denize gittiğimizde de yanımızda dolma götürmüştük. Bizim evet, dolma pratik bir yemek mi?
Hayır ya, yanımıza
Ha, yemek için pratik. Bence denizde en güzel ton balığı gidiyor bu arada.
Evet. Uf, ton balığı, ekmek,
Ton balığı
getirebilirmişiz.
domates.
aşırı güzel oluyor. Ton balığı getirebilirmişiz. Neyse, yanımıza birkaç da atıştırmalık aldık. Cips ve şey de aldık.
Nohut aldınız mı?
Nohut aldık. Bir tane sana fırından aldık. Bir de Nesfit bar aldık.
Bana neden fırından aldınız?
Seviyorsun.
Sağ olun.
<laughs> Seni düşündük. Neyse, şimdi şöyle bir ortamdayız.
Kolum gözükmüyor, ne oldu be abla? Kolum gözükmüyor şu an, kaslarım var.
Evet, çekim. Tamam, çekimlerimi şimdiden hallettim. Şimdi keyifli keyifli denize girme vakti. Şu anda McBeer'e kahve içmeye geldik. Aşırı ani bir kararla bu arada. Çok ani bir kararla McBeer'e kahve içmeye geldik. Hepimiz deniz suluyuz. Şele gittik, üstümüzü değiştirdik, biraz kurulanmaya çalıştık. Saçlarımızı yaptık. Umarım aşırı ıslak gözükmüyoruzdur. Benim saçlarım falan bayağı kurudu da. Şimdi McBeer'de canımız çilekli limonata çekti de çilekli limonata içip öyle geçeceğiz eve. Saat 9. Bir saat falan oturacağız. Öyle çok güzel geçti bu arada. Günümüz konuşuruz.
Come on, tell us. Takacak mı bana?
Bir dakika.
Evet, günaydın arkadaşlar. Bizi sabah sabah deli dürttüğü için denize gidiyoruz. Saat şu anda 8 çeyrek. Aslında hedefimiz 8'de çıkmaktı. Ama bugün YKS açıklandığı için 15 dakika rötar yedik. Süre'den YKS açıklanmış diye bağırmasıyla yataktan fırladım. O heyecanla 10 dakika boyunca kızları kaldıramadık. Şu anda Aşıkoyun'a denize gidiyoruz. Süre'den kardeşi Emirhan girdi ama hala uyuduğu için öğrenemedik daha sonucu. Tuğba'nın arkadaşlarınınkini falan öğrendik. İnşallah sizinki de gönlünüze göre gelmiştir. Hepiniz çok mutlusunuzdur. O şekilde. Biz geldik koya ama koy aşırı küçük ve yolu çok kötü. Yani insanlar buraya nasıl öneriyor anlamadım. Bir 20 dakika toprak yoldan gidiyorsunuz ve yol gerçekten çok kötü. Şu an boş. Yani boşla ilgili 10-15 tane insan var ama.
Ne?
Kruvasancımıza geldik Ortaca'da. Mükemmel. Kesinlikle gelin La Cafein diye. Bu nerede biliyor musunuz?
Alp'in yanı.
Sana Alfit'in yanı, aynen direkt Alfit'in yanı ve çok güzel. Yani benim İstanbul'da yediğim bütün kruvasanlardan çok daha güzel. Hayatımda yediğim en iyi kruvasan.
Ve hiç kimse gelmiyor. Evet.
Ve hiç kimse gelmiyor. Sadece biz geliyoruz ve çalışan yani sahibi çok tatlı, aşırı tatlı. Öyle şimdi kruvasan yiyeceğiz.
Çok çıtır. Evet. Geçen bak.
Şimdi Ortaca'ya yeni bir kafe açılmış. Tuğba ile Elif aşırı övüyordu Goa diye. Oraya geldik ve çok güzel duruyor. Aşırı iyi duruyor. Aa, şaka mı?
Bakın. Gelen baksın.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu anda biz bizim yaylaya çıktık. Yolda birazcık aksilikler yaşadık, anlatacağım. Ama şu anda babaannemlere gidiyoruz. Akşam kokoreç yapacağız bu arada.
Of, çok güzel.
Yani birazdan.
Heyecanlandım.
<laughs> Öyle yanımıza da topu aldık bu arada, voleybol oynayacağız. Gitti. Nasıl zıp? Aa. Neye aa dedin? Evet Seda, yaylanın havasına ne diyorsun veya genel olarak?
Çok güzel ve serin. Yazın gerçekten çok iyi.
Çok iyi bir alternatif. Anneanne, seni videoya çekiyorum.
He?
Videoya çekiyorum.
Eyvah, çekme gari, ellere göstersin.
Burayı çek burayı.
Yayınlayacağım sonra.
Olur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonunda diğer akşamki Dalyan'a yemek yemeye gitmiştik. O görüntüleri de koydum. İleride izlediğinizde anı olarak hatırlayalım diye. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.